Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada sigara görmek. Rüyasında sigara gören kişi için sıkıntılı günler söz konusu olabilir fakat bu süreç baki olmayacak ve bir süre sonra kişi sıkıntılarından kurtulmayı başaracaktır. Rüyada sigara görmek, yakın gelecekte rüya sahibinin sıkıntılar çekeceğini, üzüleceğini gösterir. Bu sürecin sonunda ise rüya sahibi adeta yeniden doğmuş gibi esenliğe, refaha ve huzura kavuşacaktır. Bu yüzden rüya sahibi sıkıntılı süreçte moralini fazla bozmamalı, yaşantısını pozitif bir şekilde sürdürmelidir. Eğer rüya sahibi bu sıkıntılı dönemde kendisini fazla yıpratırsa gelecekte yaşanacak güzel günlerden hak ettiği verimi alamayabilir. Rüyada sigara içmek ise rüya sahibinin stresten arınacağına, kafa dinleyeceği bir döneme girip güzel vakit geçireceğine işaret eder. Bu süreçte rüya sahibi huzura kavuşacak ve kendisine şifa olacak bir dönem yaşama şansını ele geçirecektir.